7. Cosette karanlıkta tanımadığı bir adamla yan yana yürüyor. Cosette söylediğimiz gibi korkmamıştı. "Çocuğum, bu taşıdığınız yük sizin için çok ağır," dedi adam ciddi ve alçak bir sesle. Cosette başını kaldırıp yanıt verdi. "Evet, monsieur." "Verin, ben taşıyacağım." Cosette'in kovayı bırakmasıyla adam önden yürümeye başladı. "Gerçekten de çok ağırmış," dedi dişlerinin arasından. Ardından ekledi. "Küçük kız, kaç yaşındasın?" 5 monsieur. "Bu kovayla uzaktan mı geliyorsun?" "Ormandaki kaynaktan." "Gittiğin yer uzak mı?" "Buradan bir çeyrek saat sürer." Bir an susan adam ardından aniden sordu. "Demek annen yok, öyle mi?" "Bilmiyorum." Adama fırsat vermeden ekledi. "Sanmıyorum. Diğerlerinin var, benim yok." Ve bir sessizlikten sonra devam etti. "Sanırım hiç annem olmadı." Duran adam kovayı yere bırakıp öne doğru eğildi ve iki elini çocuğun iki omuzuna koyduktan sonra ona bakmaya ve karanlıkta yüzünü görmeye çalıştı. Cosette'in sıska ve çelimsiz yüzü göğün solgun ışığında belli belirsiz seçilebiliyordu. "İsmin ne?" "Cosette." Elektrik akımına kapılmış gibi görünen adam ona bir kez daha bakıp ellerini Cosette'in omuzlarından çekti. Kovayı alıp yeniden yürümeye devam etti. "Küçük kız, nerede yaşıyorsun?" diye sordu az sonra. "Montfermeil'de. Orayı biliyor musunuz?" "Gittiğimiz yer mi?" "Evet, monsieur." Adam biraz ara verdikten sonra tekrar sordu. "Seni bu saatte ormana su almaya kim gönderdi?" "Madame Thénardier." Adam kayıtsız bir ifade vermeye çalıştığı ama garip bir şekilde titreyen bir ses tonuyla sordu. "Bu Madame Thénardier ne iş yapıyor?" "Yanında çalışıyorum, bir hanı işletiyor." "Han mı? İyi o zaman bu gece orada kalacağım. Beni oraya götür." "Zaten oraya gidiyoruz." Adam oldukça hızlı yürüse de Cosette zorlanmadan arkasından gidiyor, yorulduğunu hissetmiyordu. Ara sıra gözlerini tasvir edilemez bir sükunet ve kendinden geçişle bu adama doğru kaldırıyordu. Ona yüzünü Tanrı'ya dönmesini ve dua etmesini asla öğretmemişlerdi. Yine de içinden umuda ve sevince benzeyen bir şeylerin gökyüzüne doğru yükseldiğini hissetti. Birkaç dakika sonra adam yeniden sordu. "Madame Thénardier'in hizmetçisi yok mu?" "Hayır, monsieur." "Bir tek sen mi varsın?" "Evet, monsieur." Kısa bir aranın ardından Cosette sesini yükseltti. "Yani iki küçük kız daha var." "Hangi küçük kızlar?" "Ponin ve Zelma." Çocuk Thénardier'in roman kahramanlarının ismini bir şekilde kısaltıyordu.
Ponin ve Zelma kimler? Madame Thenardier'in küçük hanımları, kızları da denilebilir. Peki onlar ne yapıyorlar? Ah, onların güzel bebekleri, yaldızlı bir yığın oyuncakları var. Oynuyorlar, eğleniyorlar. Bütün gün mü? Evet, monsieur. Ya sen? Ben çalışıyorum. Bütün gün mü? Gecenin karanlığında görülemeyen bir damla yaşın biriktirdiği gözlerini kaldıran çocuk, sakin bir şekilde yanıtladı. Evet, monsieur. Kısa bir sessizliğin ardından ekledi. Bazen işimi bitirdiğimde izin verirlerse ben de eğleniyorum. Nasıl eğleniyorsun? Nasıl istersem. Bana karışmıyorlar ama pek fazla oyuncağım yok. Ponin ve Zelma bebekleriyle oynamamı istemiyorlar. Kurşundan küçük bir kılıcım var. Boyu şu kadar. Çocuk küçük parmağını gösteriyordu. Tabii ki kesmiyor, öyle değil mi? Sadece salatayı ve sineklerin başını keser. Köye girdiklerinde Cosette yabancıya rehberlik etti. Fırının önünden geçtiklerinde Cosette ekmek almayı unutmuştu. Artık soru sormayan adam hüzünlü bir sessizliğe gömülmüştü. Kiliseyi geride bıraktıklarında tezgahları gören adam Cosette'e sordu. Demek panayır var. Hayır monsieur, bugün Noel. Hana yaklaştıklarında Cosette adamın koluna çekingen bir ifadeyle dokundu. Monsieur. Ne var çocuğum? İşte eve geldik. Sorun nedir? Şimdi kovayı bana verir misiniz? Neden? Madam kovayı sizin taşıdığınızı görürse beni döver. Adam kovayı verdi. Birazdan meyhanenin kapısının önündeydiler.